Evet, x bir tam sayı üç x eksi on liraya aldığı bir malı kar ederek x artı yirmi dörde satıyor. Satış fiyatından x artı yirmi dörtten alış fiyatı olan üç x eksi onu çıkartırsak kar miktarı kalacaktır. Ya da bu malın satış fiyatı en çok kaç liradır deniliyor. Bir kere bu işten kar edilmiş midir? Kar ederek sattığına göre satış fiyatı x artı yirmi dört alış fiyatından büyük olacaktır kar ettiğine göre. üç x eksi ondan büyük olacak. X sol tarafa geçerse üç x artı x sol tarafa eksi x diye, eksi on da sağ tarafa artı on diye geçecektir. Buradan iki x küçüktür otuz dörtten, her iki taraf ikiye bölündüğünde x küçüktür on yedidir. on yediden küçük bir tam sayıysa x'in alabileceği en büyük değer nedir? on altıdır. Peki bu malın satış fiyatı, yani bize x artı yirmi dört soruluyor. X'in on altı olduğunu biliyorsak yirmi dört ilave edersek satış fiyatının kırk lira, en fazla kırk lira olduğunu görürüz. Cevap D şıkkıdır.